İsmi Azam duası yaptığınızda istediğinize ulaşıyorsunuz. Sıkıntından kurtulmak istiyorsun, Allah'ın izniyle kurtuluyorsun. Olmasını istediğin, arzu ettiğin ne varsa Allah'ın izniyle bu İsmi Azam duası sebebiyle Rabbim sana nasip ediyor. Şimdi bir defa anlatacağım, iyi dinleyelim. Önce İsmi Azam duası yapmadan önce abdest alınıp iki rekat namaz kılınır. Bu namazda birinci rekatta Kafirun suresi, ikinci rekatta İhlas suresi okunur. Bunlar önemli. Bunları yapmalısın. Sonra oturduğun yerde hiç kalkmadan İsmi Azam duası yüz on bir kere okunan bir zikir var. Hocam yüz on okusam olmaz mı? Olmaz kardeşim. İsmi Azam duasının bir şifresi var. Oturduğunuz yerde bunu okuyorsunuz. yüz on bir kere okunacak zikir şöyle. Allahu, Hü, Melikun, Semi'un, Kadirun, Kerim, Halimun, Latifun, Alimun, Mu'inun, Sadık. Tek niyetle bunu yapıyorsun. Anında Allah'ın izniyle karşılığını görüyorsun. Rabbim yapanlardan eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.